Motorcu muhabbetinden herkese merhaba. Bugün Avrasya Tüneli inceliyoruz. Şu Avrasya Tüneli'nden geçtim başlıklı bir video koysam büyük ihtimal yüz bin iki yüz bin izlenir. Uğraşıyorsun böyle sübap kontrolünden eksantrik zincir değişimine kadar anlatmaya çalışıyorsun. İzliyor beş bin kişi. Neyse, konumuz o değil. Konumuz şu. Konumuz servisi nedir ve nasıl yapılır? Çünkü bununla alakalı çok fazla mesaj, şikayet ve yorum var ortalıkta dolaşan. Ben de motosiklet, e, motosiklet dedim ya lan. Motosiklet camiasının Batman'i olarak istediğiniz değil, ihtiyacınız olan videoyu çekiyorum. Servisle alakalı biraz konuşacağız bugün. Size birkaç bir şey göstereceğim. Arabalarını servise bırakan insanlar zaten biliyor durumun ne olduğunu da. Yeni motora başlamış ve motora da işte iki yüz elli üç yüz bin liralar vermiş bir insan tabii ki çok iyi bir hizmet istiyor. Yani premium hizmeti almak istiyor. Onun için de diyor ki ben motor vereyim. Benimle çok güzel ilgilensinler, çayımı kahvemi ikram etsinler. Bir saatte de hop diye bana teslim etsinler motorumu. Ben günümden kaybetmeyeyim istiyor. Keşke öyle olsa, biraz da öyle. Yani kağıt üzerinde baktığınızda bir servis on beş dakikayla kırk beş dakika arası sürüyor ve bitiyor. Ama bunun arka tarafı var. Serviste neler yapılıyor ve servis neler yapmak zorunda. Bugün biraz onları anlatacağız. Onları göstereceğim hatta size. O yüzden karşıya geçiyoruz. Karşıda bununla alakalı küçük bir e, video ve içeriden birkaç görüntü ayarlayacağım ki arkadaşlarınız sorduğunda veyahut da bir insan yorum yaptığında ansiklopedi değerinde dediğim gibi bir bilgi olsun internet üzerinde ki insanlar birbiriyle paylaşsın. Gidelim. Az bilinen bir bilgi, Avrasya Tüneli'ni motosikletlere kapattıran isimlerden biri de benim. Yeterince araştırırsanız büyük ihtimal ismimi bir yerden bulursunuz. Onun da bazı sebebi var. Şu anda ön taraftan giden çok güzel bir aracımız var. Simsiyah duman atıyor. Arka tarafa döndüğüm zaman da bakayım, aynen dumanı görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Sebeplerden biri buydu ve bunun için de ben bir süre istemiştim. Yani altı ay ilk Avrasya Tüneli açıldıktan sonra altı ay mümkünse kapalı kalsın. İçerideki hava sirkülasyonu doğru mu? İşte araçlar düzgün kullanıyorlar mı? Motorlar için yeterli alanımız, kaçacak yerimiz ve oksijenimiz var mı? Gibisinden testler yapılsın istendim. Ancak altı ay oldu, iki sene, iki sene oldu, bilmem kaç sene. Anca geçen fuarda açılabildi. Kusura bakmayın. Aynen bak amcayı bulduk. Barbekü. Demin bunun yüzünden boğuluyordum işte.
Şimdi en baştan başlayalım. Servis randevum iki buçuktaydı. iki buçukta şu anda buradayım. Biraz sonra kağıtları dolduracağım ve motoru içeri vereceğim. Servisteyiz gördüğünüz gibi. Ve hangi serviste olduğumu söylemiyorum çünkü yorumlarda sürekli bır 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 konuşuyorlar. Servis ismi yok. İçeri geçiyoruz. Şimdi devamını çekiyorum videonun. Şimdi ilk adım tabii ki motorun soğumasını beklemek. Yarım saat kadar motorun soğumasını bekledik. Ustaların ve diğer çalışanların güvenliği için ellerini sokuyorlar sonuç olarak oralara. Egzozların falan soğuk olması lazım. Yağ tamamen aşağı çöktü. Şimdi de tapayı açtılar. Yağı akıtıyorlar. Ondan sonra da yeni yağ koyulacak. Bakalım şimdi saniyeyi başlattım. Kaç dakika içinde bitecek hep beraber göreceğiz. Şimdi hazır motorun yağı akıyor. Bilmeyen arkadaşlar için küçük bir bilgilendirme yapalım. Yani düzgün bir arabanız varsa, premium, biraz üst sınıf bir arabanız varsa B M W, Mercedes, Volvo, Audi gibi arabalarda şu anda Servis süresi bayağı iki günleri falan bulmuş durumda. Gidiyorsunuz servise, bırakıyorsunuz arabayı ve iki gün sonra size teslim ediyorlar. Bu arada size bir tane araç veriyorlar. Onunla dolaşıyorsunuz veyahut da taksi çağırıyorlar. Gidiyorsunuz aracınızın yeniliğine ve durumuna göre tabii ki. Şimdi servis tarafına geldiğiniz zaman motosiklette de insanların şöyle bir beklentisi var. on beş dakikada servis biter. on beş dakika sürüyor çünkü yağ değiştirme. Teknik olarak evet. Yani yağın akması, yeni yağın koyulması, tapanın takılması, filtrenin takılması on beş dakika falan. Şimdi arabayla karşılaştırdığınız zaman aslında yine iki saat, üç saat süren servis ne kadar hızlı sürüyor görebiliyorsunuz. Randevu sistemi var, motorun soğuması, işçilerin düzgün çalışabilmesi, farklı kontrollerin yapılması vesaire vesaire diye devam ediyor. Şimdi ben getirdim, soğudu. Biraz sonra yağ boşalacak. Yağ boşaldıktan sonra yeni yağ koyulacak. Yeni yağ koyulduktan sonra başka işlemler yapılacak. Ondan sonra teslim edilecek. O işlemleri de göstereceğim size ki neden bu kadar uzun sürüyor onu görmüş olacaksınız. Arabayla karşılaştırmanız için birkaç tane parametre elde edeceğiz. Bu videoyu izleyen arkadaşlarla küçük bir hesap yapalım ki ansiklopedi değerinde bir video olsun. Soran arkadaşlara da cevap olsun. Hem araba tarafında hem motor tarafında arka planda neler döndüğünü bilmediğiniz için tabii ki insanları suçlamak da yanlış olur. Çünkü yani gösterilmiyor sonuç olarak serviste neler yapılıyor. Arabada dediğim gibi bir iki gün, bazen üç gün bile bekleyebiliyorsunuz. Motorda da bakımın durumuna göre iki ile dört saat arası değişebiliyor. Motoru iki buçukta getirdim, verdim. Soğumasını beklediler. Yarım saat kırk dakika kadar soğuması beklendi. Ondan sonra yağın akması için lifte kaldırıldı, yağ açıldı. Bir on dakika, sekiz on dakika kadar o sürdü. Ondan sonra yeni e, tapamız takıldı, yağımız doldurdu, filtremiz değişildi ve on beş dakikada aslında servis için geldiğim amaçla geldiğim iş bitmiş oldu. Ondan sonra şimdi Yamaha'nın otuz küsür nokta kontrol sistemi var. Yani motoru teslim etmeden önce her şeyini kontrol ediyorlar. Bunun iki sebebi var. Bir tanesi tabii ki uzun ömürlü motor teslim etmek. Servisten çıkınca insanların başına bir şey gelmemek. Diğeri de hani kullanıcı olarak anlarsınız ki servisten bir motor aldığınızda bir problem çıktığı zaman ilk önce dersiniz ki ya servis yaptı. Yani arka stopu değiştirmeye gelirsiniz, değiştirirsiniz, motordan ses gelmeye başlar, dersiniz ki servis yaptı. Psikolojik olarak bu oluyor. Onun da servisi yaşamamak için tabii ki bütün noktaları kontrol ediyor. Hem de dediğim gibi motorun ömrünü de uzatmış oluyor. Onun kontrolü yapıldı. Onun kontrolü zaten bir yarım saat kırk dakika sürebiliyor motorun durumuna göre ki benim motorum yani sıfır sonuç olarak daha altı ay olmadı. üç dört aylık bir motor. Bütün disklerine baktılar, zincir ayarına baktılar, yağına baktılar, V D kırkladılar, bütün parçalar oynar mı, gidon düzgün mü, her şeyini kontrol ettiler. Aynalarına kadar her şeye bakıldı. Bunlar da yarım saat sürdü zaten. Bundan sonra bir, bir sonraki aşamada motoru temiz teslim etmek. Bunun için de yıkamaya sokuyorlar motoru. Normalde yarım saat kırk beş dakikada minimuma sürüyor çünkü motoru yıkadıktan sonra bunun kurumasını beklemeniz gerekiyor. Tabii ki sıra oluyor motor yıkamasından. Saat başı bir araç alıyorsan yirmi saat, günde dokuz saat çalışan adam nasıl yirmi saatte motor yıkayabilir? Yıkayamaz. O yüzden yarım saat yarım saat yıkıyorlar ve size teslim ediyorlar. E düşündüğünüz zaman geldiniz, yarım saat soğumasını beklediniz. Yarım saat en azından bakım sürdü minimum, o da. Sadece yağ yağ filtresi değişti diyelim. Ondan sonra yarım saat bakıldı bütün hatalara ve eksik bir şey var mı diye. Sonra yarım saat kırk beş dakikada motor yıkandı ve size teslim edilmiş. Zaten en iyi ihtimalle İşte serviste hiç sıra yoksa, her şey güzel giderse iki saat sürüyor bakın. Dediğim gibi kesinlikle kesinlikle araba tarafında araştırın. Sadece motosiklette olan bir şey değil bu. Markalar hem kendini garantiye almak için hem de müşteri memnuniyeti için yapabildikleri kadar işlemi ücretsiz yapıyorlar motorunuza. Bunu da evet bazen gününüzün yarısı gitmiş olabiliyor ama uzun planda düşündüğünüz zaman aslında çok mantıklı bir yatırım olur bu verdiğiniz dört saat hayatınızda. Bunu unutmayın. Rica ederim. Görüşürüz.